Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir bilgisayardayım gördüğünüz gibi. Bilgisayarımı açtım. Arkadaşlar bilgisayarda nasıl duvar kağıdı şey yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Google Chrome'a giriyorsunuz. Google Chrome'dan buraya istediğiniz bir duvar kağıdı yazıyorsunuz. Ben Tofaş duvar kağıdı diyeceğim. Şöyle şöyle Tofaş duvar kağıdı dedim, çıktı. Arkadaşlar bakın buradan böyle aşağı doğru iniyorsunuz.
Araba.
Ee, buradan e, diyelim ki buna bir tane tıklayalım. Bir, bir tanesine.
Ha.
Bakın buna tıklayalım arkadaşlar. Buna geldiniz mi? Bakın burada üstüne basılı tutup şöyle dışarı gönderin arkadaşlar. Ondan sonra çıkın buradan. Buradan bakın şurada bir yer geldi. Ee, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, olmadı.
Olmadı mı?
Yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Şöyle yeniden girelim. Şöyle arkadaşlar alta doğru iniyorsunuz. Diyelim ki ben e, şu fotoğrafı seçmek istiyorum. Şuradan şunu böyle üstüne basılı tutup arkadaşlar mouse'u şöyle dışarı gönderin. Gönderdik galiba. Evet, gönderdik. Şimdi arkadaşlar bu bakın buraya bir tane şey geldi. Buraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu bakın mouse'un şu kısmına tıklıyorsunuz. Şöyle tıklıyorum. Tıklayın. Bir dakika pardon. Şöyle ama tam e, fotoğrafın üstünde tıklıyorsunuz. Burada masaüstü arka plan olarak ayarla diyor. Masaüstü arka plan olarak ayarla diyorsunuz ve duvar kağıdınız hazırdır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Diyelim şimdiden bay bay.